Sevgili izleyenlerimiz, yanımda yine bir ablamız var. Hemen mikrofonu uzatıp onu tanımak isterim. Sizi tanıyabilir miyim ablacığım?
Ben Havva Altın.
Havva Hanım, şimdi sizden öyle bir bahsettiler ki köydeki bütün hanımlar onun sözünün lafının dışına çıkmaz dediler, öyle midir?
Öyle. Köyümüzün suyu gidiyordu. Başka yere alıyorlardı. Onları durdurduk. Ondan sonra işte bir de kendi suyumuzu şeye alıyorlardı, bucağa. İçme suyumuzu. Onu da durdurdum. Bucağın pazarını da durdurdum.
Bütün kadınlarla birlikte mi yaptınız bunu?
Evet, Bucak'ta da iki yüz elli üç yüz kişiyle yaptık. Pazar başka yere alıyorlardı.
Hı hı.
Ben durdurdum.
Nasıl bu topluluğu oluşturdunuz?
Seviyorum insanlar.
Hı.
Ben var ya köyümü o kadar çok seviyorum.
Bir parti başkanı olsa, bir belediye başkanı olsa vallahi Havva Hanım'dan korkulur.
<laughs> Yok, korkulacak değil de yani yanlışlıkla düzel diyoruz yani. Köyümüze ne olsun öyle kötülük? Neden olsun?
Nasıl durdurdunuz onları? Neler yaptınız mesela?
Neler mi yaptık? Benim adam dedi, kahvede dedi bir olay var dedi. Gelme arkamdan dedi. Sen karıştırsın ortalığı dedi. Ben de geldim onun arkasından. Orada şey varmış. Mermer ocağını şey yapma anlar. Ondan sonra nerede eşeğiyle gideni de durdurduk. Arabayla gideni de durdurduk. Ondan sonra her insanlığa çağırdık. Ondan sonra topladık. beş yüz kadar insan. Şimdi beni Bayram Özçelik görse <laughs> gene çıkmış oraya değil. Ha. E, milletvekili var ya. O. Ondan sonra biz burada kahvede to, e, şey yaptık, protesto yaptık. Bayağı bin kadar karıyla insan topladık, söyledik. Bindik arabaya, gittik Burdur'a. Burdur'da şey yaptık, mitinge o meydanda gösteri yaptık. El çırpalak Burdur'un içinde gezdik mikrofonla, mikrofon benim elimde. Konuşmayı yapan da şu. <laughs> Valinin yanına gittik. İşte oradan o mermer ocağını durdurduk. Suyumuzu da vermedik bucağa. Ha.
Evet, Bağsaray'ın kadınları sevgili izleyenler korkulur. Olmaz derlerse asla bir iş olmuyor burada.
Olmaz olmaz.
Havva Hanım başlarını çekiyor.
Ya ondan sonra bütün arkadaşlarımız da aynı, köyümüzdeki insanlar da aynı. Hepimiz baş kaldırırız. Köyümüze bir şey yapana biz karşıyızdır. Hepimiz ayaktayızdır, adamlar da ayakta.
Yanlış iş yapana diyelim.
Yanlış şey be.
Bir şey yapana değil, doğru işlere destek oluyoruz.
Ha, yanlış. Yanlış iş yapana.
Ha. Ne kadar güzel yaşadığı yere sahip çıkan insanları gördük burada.
Ha, ha,
Ee, her yere örnek olmasını diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
ha.
Sağ olun.
Hadi bakalım.